Merhaba arkadaşlar, yine ben karşınızdayım. Bu videomda sizlere Project on Pan ile ilgili bilgi vereceğim. Aynı zamanda da o projeye <laughs> başladığımı söyleyeceğim. Nasıl cümle kuracağımı bilemedim. Şimdi Project on Pan bir nasıl diyeyim? Şöyle <laughs> on tane ürün seçiyorsunuz. on ve üstü, yani istediğiniz kadar seçebilirsiniz ya da beş de seçebilirsiniz. O ürünleri, seçtiğiniz ürünleri kullanıp bitirene kadar başka hiçbir ürün almıyorsunuz. Alışveriş yapmıyorsunuz. Bu demek oluyor. E, kullandığınız ürünleri tamamen bitirmeniz gerekiyor. Bunun şöyle bir faydası var. Özellikle de makyaj koleksiyoncusuysanız bizler gibi, yani burada hani demek istediğim çok müthiş geliş, geniş bir koleksiyonum var falan demek değil elbette ama sürekli bir şeyler alıyorsanız belli bir süre sonra artık kullanamaz hale geliyorsunuz hepsini ve bir kenarda oturup beklemeye başlıyorlar. Bu anlamda insan bazen suçluluk hissedebiliyor. Zaten benim sürekli bitirdiklerim, dibini gördüklerim videoları yapmamı ve bu konuya takıntı, takıntılı olmamın bir sebebi de bu. Yani aldığım şeyleri kullanmayı ve bitirmeyi çok seviyorum ki yenilerini alırken kendimi daha az suçlu hissedeyim. Ee, bu bağlamda e, YouTube'da işte Project on Pan e, videoları çok meşhurdu bir ara. Şimdi Ezgi'nin gazıyla ben de bunu yapmaya karar verdim. Ve ilk başta e, kullandığım dibi gelmeye yakın e, yarım yarım ürünleri bitirmeye düşündüm. Ki e, kolay olsun bu süreçte. Çünkü belki de üç ay dört ay hiçbir şey almamaktan bahsediyoruz. Fakat daha sonra e, biraz daha değiştirdim yapmak istediğimi. Sürekli kullandığım ve yarım dibi görünen ürünleri bitirmeye çalışmaktansa, çünkü ben bunu zaten yapıyorum. Onlar zaten bitecekler ve aslında benim koleksiyonuma çok da büyük bir faydası olmayacak. Ben de bu noktada aylardır, belki yıllardır gerek kullanmaya kıyamadığımdan, gerek de e, diğerleri kadar sevmeyip e, bir kenarda unuttuğumdan kullanmadığım ürünleri ve e, artık yavaş yavaş bozulmaya yaklaşan ürünleri kullanıp bitirme kararı aldım. Böylece evet, hem yine koleksiyonda yer açılmış olacak yeni ürünleri almak için, hem de e, suçlu hissetmeyeceğim kendimi alıp alıp da bir şeyleri kenara atıyorum diye. Evet, e, o yüzden e, benim videom bu şekilde olacak. Yani benim e, Project on Pan olayım bu şekilde olacak. E, o zaman tek tek göstereyim hangi ürünleri kullanacağımı. Şimdi bunlardan bazıları severek kullandığım, hatta yarılanmış ürünler. Bazıları da oldukça dolu olan fakat bugüne kadar gerek kıyamadığım için gerek de fazla sevmediğim için kullanmadığım ürünler. Neyse, çok uzatmayayım, başlayayım. İlk göstermek istediğim ürün Clinique'in bu maskesi. Bu maskeyi seviyorum fakat ben çok tembel birisi olduğumdan duştan sonra yüzüme maske yapıp tekrar gidip yıkamaya falan üşeniyordum. Fakat bunu yapmamam gerekiyor. Birincisi faydalı, yani eğer düzenli kullanırsanız faydalı olan bir şey bu. Yağlanmayı azaltıyor ki benim de en büyük problemim bu, biliyorsunuz cildimle ilgili. Bir de şu sivilceler. O yüzden bunu düzenli kullanıp bitirmeye karar verdim ki hem elimdeki bunu bitirdikten sonra diğer maskeleri kullanayım hem de bundan maksimum faydayı göreyim diye. Şu an ürün şuralarda.
Ve işte bitireceğim inşallah. Her hafta düzenli kullanarak. Ay. İlk ürünüm bu. Bir diğer ürün e, Body Shop'un vanilya vücut losyonu. Bunu ne kıyamıyorum ne de sevmeyip kenarda bekletiyordum. Fakat çok fazla kremim olduğu için dönüşümlü kullanıyordum. Ee, bu kremi çok çok seviyorum. Body Shop'un losyonlarının yapısına hastayım. Bunun kokusuna da hastayım. O yüzden kendi kendime düşündüm. Niye bunu kullanıp bitirmeyeyim? Kullanayım, bitireyim. Daha sonra başka kremlerimi kullanayım diye düşündüm. Kış olsaydı şayet bunu değil daha yoğun yapılı bir kremi seçerdim kenarda bekletmektense kullanmak adına. Fakat yazın ağır krem kullanmam mümkün değil. O yüzden bu yaz Project on Pan'im de bu olacak. Bitirmeyi istediğim bir başka Body Shop ürünü bu yüz temizleyicisi ki bende şu kadar kaldı. Ee, bunu Neutrogena'ya geçtikten sonra, Neutrogena'nın Pink Grapefruit serisine geçtikten sonra böyle yarıda bırakmıştım. Yani onu denemek için açıkçası sabırsızlanıp bunu yarıda bırakmıştım. Fakat bunun hiçbir anlamı yok. Onu kullanıp bitirmeyi bekleyene kadar bu niye dursun ki kenarda? O yüzden bunu da kullanacağım şimdi ve bu bittikten sonra ona tekrar devam edeceğim. Ya da belki dönüşümlü de kullanabilirim. Ee, bu fena olmayan bir temizleyici. Açıkçası makyaj yaptığım günler onu, yapmadığım günlerde bunu kullanmayı düşünüyorum. Zaten çok da kalmadı. Herhalde iki haftada benim için biter bu. O yüzden bunu da eklemek istedim. Bir diğer bitirmek istediğim ürün Consistence'ın bu Undercover fondöteni alalı hemen hemen bir buçuk sene oldu. Ee, son kullanma tarihine dair bir şey yazmıyor üzerinde ama zaten fondötenlerin on iki ay ya da bazı fondöten yirmi dört ay civarı oluyor. O yüzden ben fazla beklemek istemiyorum. Bir de zaten bu çok beyaz bir renk. Çok açık rengi. Karıştırarak kullanıyorum. Bu yazda koyu fondötenlerimle bunu karıştırıp kullanıp bitirmek niyetindeyim ki artık ortadan kalksın. Bir başka ürün bitirmeyi düşündüğüm Noah'nın, e, Cacharel'in bu Noah isimli parfümü ki e, dibi görünenler videosunda da videomda da <laughs> bahsetmiştim bundan. E, fark ediyor musunuz bilmiyorum. Rengi hafif sarıya dönmeye başlıyor ki bu bir parfümde isteyeceğimiz bir şey değil. Normalde tamamen şeffaftı rengi. Bu da demek oluyor ki parfüm artık yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Kokusu muhteşem ve kokusunda en ufak bir değişme yok ama e, belki üç ay beş ay beklersem o da olacak. O yüzden bu parfümü de kullanıp bitireceğim. Ee, kullanmaya kıyamadığım için bitirmediğim ve son kullanma tarihine oldukça yaklaşan bir başka ürün Y S L'nin bu rujuydu. Zamanında yetmiş seksen lira gibi bir fiyat almıştım. Çok pahalı <laughs> diye e, kullanmaya kıyamıyordum ama yok yani sonuçta kenarda bekletmek değil çözüm. Dediğim gibi ben bunu kullanmasam kıyamadığım için kullanmayacağım. iki ay sonra artık kokusu da değişecek, yapısı da değişecek. O zaman cidden içim yanar. O yüzden kullanıp bitireceğim. Güzel de kokuyor.
Project on Pan ürünlerimden bir diğeri de bu olacak. Yine aynı sebeple kullanmaya kıyamadığım için kullanmadığım ve yavaş yavaş bozulmak, henüz bozulma belirtisi göstermiyor ama sonuçta bekledikçe bozulacak. Özellikle toz ürünlerde bunu çok dert etmiyorum ama kremsi yapıdaki ya da likit ürünlerde bozulma olayı oluyor arkadaşlar. Yazık, verdiğimiz paraya yazık. O yüzden yapmayacağım bunu. MAC'in Creme de Nude rujunu bitireceğim ki bugün dudağımda bu var. Üstünde hafif Flormar kalemle şununla. Ruj zaten görüyorsunuz. Gerçi bu yeni olan ya da işte bozulduğu için olan bir şey değil. Aldıktan iki ay sonra bu haldeydi. E, Cream Sheen rujlar çok eriyorlar. Um, seviyorum rengini. Kullanıp bitireceğim kendisini ki eğer almak istersem gider MAC'ten yenisini alırım ki alacağımı da zannetmiyorum. Hı. Bir diğer dudak ürünü ki bayılıyorum. Hayatımın dudak ım, gloss'u diyeyim, dudak parlatıcısı. Fakat ben genel anlamda gloss seven bir insan değilim. Glossları sevmiyorum ama buna bayılıyorum. Pastel'in şu Naturel isimli gloss'u gördüğünüz gibi yarısında ama ne kadar zamandır, ben de bir buçuk senedir falan var bu. O yüzden artık hatta biraz yavaş yavaş yapısı da değişmeye başlıyor ama bunu atmaya kıyamam. O yüzden bunu bitireceğim. İnşallah bozulmamışsa kullanıp bitireceğim ve daha fazla suçluluk hissetmeyeceğim. Çünkü bu çok ama çok güzel bir gloss. Başka bir Project on Pan ürünüm N Y X'in bu kapatıcısı. Göz altlarım için çok ağır bulduğundan kullanmıyorum. Yoksa şimdiye bitmiş olurdu. Muhtemelen sadece yüzdeki sorunlar için kullanıyorum. Yaz gün olduğu için de cildime biraz açık ama neyse bir şekilde halledeceğim ve bunu da bitireceğim. Çünkü bu da son kullanma tarihi geçmemişse de doldurmuştur falan herhalde bu ay. Artık bunu kullanayım bitsin. Gene kokusunda ve yapısında bir değişiklik yok ama kullanmazsam iki üç ay içinde kullanılamaz duruma gelecek. Ne gerek var? O yüzden kullanayım da bitsin diyorum. Bu oldukça uzun zaman alacak gibi görünüyor. Bakalım. Aa, bahsetmek istediğim son üç üründen bir tanesi Cherry Culture'ın Bubblegum isimli bu dudak balmı ki çok kullandım aslında. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kokusu muhteşem. Yapısını çok sevmiyorum. Biraz ağır buluyorum. Ağır değil, bir türlü dudaktan çıkmak bilmiyor. Yani normalde daha doğrusu şöyle parlak ve dudakta böyle bir film gibi kalıyor. Sanki sürekli bir şeyler sürdüğünüzü hatırlatan bir yapısı var. O yüzden çok sevmiyorum. Ama aa, kullanacağım, bitireceğim. Şu kadar kaldı içinde. Muhteşem kokuyor. Ay. Bu <laughs> burnuma takıldı ucundaki şey. Iıı, iğrenç. Ama bu sandığınız gibi bir şey değil. Bunun ucundaki parçaydı burnuma takılan. Aman tanrım. Neyse. <laughs> <laughs> Bunu da kullanıp bitirmek niyetindeyim. Ki aslında bundan daha çok seve-, severek kullandığım vazelin var. Ama bu daha eski. O yüzden, e, bunu kullanayım, bitireyim. Sonra da vazeline devam edeyim diyorum. Ve son iki ürün. Bunlardan bir tanesi L'Oreal'in Le Cool. Galiba nasıl okunduğunu bilmiyorum. Pencil. Pencil. Um, göz kalemi. Siyah. Bildiğiniz üzere ben göz kalemi kullanmıyorum. Kullandığımda da gözümün içine jel eyeliner kullanıyorum ama bu kalemler kenarda bekliyor. Neden beklesin? Bunu kullanacağım ve bitireceğim. Şöyle rengi. Brigitte Boutique'den almıştım. Rimel'le beraber hediye gelmişti yanında. Gayet hoş bir siyah. Yumuşak da yapısı. Göz altına ve göz üstüne sürerek kullanmayı bitirmeyi düşünüyorum. Siyah göz kalemi nasıl biter? Ne kadar zamanda biter bilmiyorum ama kendim bu yola baş koydum. Yapacağımı düşünüyorum. Ve son ürün Avon'un bu, um, eyeliner'ı. Çok memnun değilim açıkçası bu üründen. Bunun sebebi siyah olmayışı. Güya siyah ama siyah bir renk vermiyor. Grimsi, lacivertimsi bir rengi var. Gördüğünüz gibi. Ama çok kötü değil. Gözde de çok kötü durmuyor. Ee, günlük, çok özel olmayan günler için bunu kullanıp bitireyim diyorum. Çünkü bu da yaklaşık bir senedir bende ve kenarda durmasının bir anlamı yok. Kullanalım bitsin, değil mi? O yüzden de bu eyeliner'ı da bitirmek düşüncesindeyim. Evet. Gördüğünüz gibi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Project on iki pan oldu benimki. Ee, bu on iki tane ürünü bitirmeden önce, bitirmeden hiçbir alışveriş yapmayacağım. Şöyle, şayet, e, yüz temizleyicim biterse bu süreçte tabii ki onu almak zorundayım. Çünkü bu on iki ürün bitmesi muhtemelen benim üç dört ayımı alacak. üç dört ay boyunca yüz temizleyici olmadan duramam. Ama onun dışında kullandığım her şeyin hemen hemen yedeği var. Yani istisna olarak sadece yüz temizleyici almam gerekirse alacağım. Elimdekiler bitene kadar. Bittikten sonra onun dışında makyaj malzemesi olarak hiçbir şey almayacağım. Tek bir oje dahil. Bu zaten yapmayı düşündüm fakat cesaret edemediğim bir şeydi ama sonunda cesaretlendim. Çünkü bunu yapmam lazım. Yani bu arada eğer çekiliş yaparsam bu süreçte çekilişler için bir şeyler alacağım ama kendime herhangi bir şey almayacağım ve denemeyeceğim. <sighs> Diyorum. <laughs> İnşallah başarabilirim. Sizleri de yüreklendirmek istiyorum bu konuda. Eğer yapmayı düşünüyorsanız bu, em, olayı sizlere de mimlemiş olayım. Zaten Ezgi yapacak benimle beraber. Onun dışında da yapmayı düşünen arkadaşlar varsa hep beraber yapalım. Koleksiyonlarımızı hafiften daraltalım ama içinde sadece sevdiğimiz ve sık kullandığımız ürünler olsun. Ee, evet, benim söylemek istediklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili herhangi bir yorumunu söyleyeceğiniz bir şey varsa lütfen videonun altında yazın. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşene kadar da hoşça kalın.